Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, manevi olarak temizlenmesine izin verilmeyen musallat türü var mı?
Hocam manevi olarak temizlenmesine izin verilmeyen musallat türü var. Örnek veriyorum, lanet üzeri gelen bir musallatı o kişi hatasından dönmediği, tövbe etmediği sürece temizleyemeyiz. Çünkü bu Allah'ın laneti üzerine geldiği için biz müdahale edemeyiz. Manevi anlamda buna izin verilmez. Ancak kişi hatasından döner, tövbesini eder, bolca istiğfar eder. Ondan sonra temizlenebilir. Örnek veriyorum, büyü yapan ve yaptıran. Bu sadece bir örnek. Bu örnek çoğaltılabilir. Büyü yapan ve yaptıran nedir? Lanetleniyor ve lanet üzeri musallat kapıyorlar. O musallatı bizim temizleyebilmemiz için önce o kişinin o hatadan dönmesi ve bolca tövbe etmesi lazım. Tabi tövbesinin kabul olması lazım. Tövbe kabul olur mu olmaz mı? Allahul alem tabii ki. Bu noktada size evet tövbe ediyorsunuz ama kabul olacak diye kimse bir vaatte bulunmuyor. Çünkü zaten Allah sizi uyarıyor. Büyü yapanı da yaptıranı da lanetlerim diyor. Dolayısıyla bu tarz sıkıntılar yaşamamak adına, lanet üzere hele Allah muhafaza bir musallat yaşamamak adına ehli sünnet itikadı üzerine devam edeceğiz. İyi bir insan olmaya özen göstereceğiz. Hiçbir zaman kibrimizin ve nefsimizin kölesi olmayacağız. Çünkü siz dünyalık işleriniz için kibrinizin ve nefsinizin kölesi olduğunuz zaman Allah muhafaza telafisi olmayan zararlar görürsünüz. Çünkü Allah ne kadar kuluna yardım etse de azabı ve adaleti tecelli ettiğinde Allah muhafaza hiçbir şekilde ondan kaçış yoktur arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Ehli sünnet itikadı üzerine yaşamaya özen gösterelim. İyi bir insan olmak için elimizden geleni yapalım. Zaten biz iyi olursak Allah'ın izni ve inayetiyle hayatımızdaki pek çok sorun olarak gördüğümüz sıkıntılar Allah'ın izniyle zaten gidecektir. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.